Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alp.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım.
Ay. Hayır, yanlış koydum arkadaş değil.
En son burayı yapmıştım ben. Şimdi buraya bir dükkan açmayı planlıyorum. Evet. Ekmek dükkanı aç.
İşin gücün dükkan mı senin?
Ekmek dükkanı açacağım.
Ama ben kendim buğday yapmak istiyorum.
Hayda. Olmadı ki. Ya da dur.
Almadık, evet.
Manav açacağım. Patates, havuç.
Aynen alırım ben senden, merak etme.
Şunları ver bana, ben ekeyim bunları.
Aynen ben de eksene.
Sana niye ekeyim? Nereden dönüştürülüyor ya?
Ya Alp abi senin yüzünden buraya iki saat boyunca kazacağım.
Tamam, bir tane çapa yapayım ben.
Bende çapa var, gerek yok.
Taştan böyle. Taşlı güzel olur. Ama ben öyle senin gibi yapmayacağım. Biz bu toprakları boşuna toplamadık. Bu topraklar şimdi bir işe yarayacak.
Alp abi seni gerçekten tebrik ettim.
Niye?
Neden olacak? Şimdi suyu geri açacağım, geri koyacağım.
Açma diyorum.
Açtım.
Alan yeter diyorum, anlamıyor musun?
Ee.
Bak ben buraya senin tarlanın iki katını yapıyorum. Senin elde ettiğin buğday sayısını ben de kaç katını alacağım.
İyi o zaman ben de böyle yapacağım.
Araziyi kirletme, belediye ceza yazar.
Kirletmiyorum. Kendisi öyle oldu. Öf, şu sinirim bozuluyor ya.
Niye?
Buna.
Ne oldu lan? Ben buraya bayağı tarlayı yaptım.
Ben yapıyorum. Of, keşke tohumum olsa.
İşte diyorum ya, o yüzden gel benden al diyorum. Sen anlamıyorsun. İki kömür, hatta belki daha da bir kömür iki ekmek diyorum. Bak ne yap biliyor musun? Senin tahtan var. Git o tahtalarla kendine kazma yap. Kazmayla git şuradan taş topla.
Neden?
Ha? Taş topla, taş balta yap, sonra git kömür topla. Sonra oh gelsin yemekler. Bak şu tarlaya.
Orada benim, şurada benim tohum koymuştum ben oralara. Onları alıp geliyorum.
Nereye?
O, o içine tohum koymuştum ben.
Sen kimin evine giriyorsun?
Ya benim tohumlarım var bunun içinde. Burada. Şurada. Bak tohumlarım. on beş tohum benim de.
Tamam al hadi on beş tane doğru. Şimdi bakalım çapayı çek buradan.
Benim yemek bayağı ihtiyacım var. Hemen iki, ekeyim şunları. Büyüsünler.
Ben bunları ekeyim sonra dükkanı açacağım. Sonra bekleyeceğiz.
Ben de açacağım.
Ne dükkanı açacağım?
Bilmiyorum. Böyle bir dükkan açarım.
Tamam da bir şey satman lazım içinde.
Ben de ekmek satarım.
Ekmeği ben satıyorum.
Ekmek iyi. Ekmek değil de şey satarım, kömür.
Olur, mantıklı. Çapan mı yetmedi?
Ben sana çapa veririm, gel.
Gerek yoktur. Bir tane daha yaptım. Böyle bütün tarla yeter.
Senin tohumlar var mı?
Hem de bol bol. Hatırlamıyor musun? İki bölüm önce ben nereye gittim? Köye.
Ya.
Ben köyde ne topladım sen gel gel diyordun.
Tohum.
Ehe. Biz de akıllıyız yani.
Acaba ben de mi gitsem?
Aldım ki ben hepsini.
Dört tane.
Ekmeye başlayalım buğdaylardan.
Ben de ekeceğim.
Bak bence sen dediğimi yap ama.
Yapacağım.
Taş toplayacaksın değil mi? Bak taştan her, her yerden kömür çıkartabilirsin. Uçarak git bir madene kömür çıkar.
Bunları fırında... Sen benimkine fırın koydun mu?
Evet. Tamam. Ben patateslerimi yerleştireyim.
Ah, ha, siyah bir şey var.
Kurt kurt. Suya düşmüş bug olmuş. Korktu ya.
Acaba vursam mı? Nerede? Bir seviye oldum. Ee, ben neredeyim? Ha.
Şu evime gideyim.
Havuçlarımı ekeyim.
Of benim bayağı yalnız acıktım. Su geliyor değil mi bunlara? Aynen büyüyorlar.
Diyorum ya sekiz blok.
Yemek yiyeyim. Ay chest'te hiçbir şey yok. Aa pişmiş tavuğum, tavuğum varmış. Ya şu geğirme. Hmm, şunları pişireyim. altmış dörtlük bana ne lazım ki? Keşke iki tane olsaymış.
Kürek yapayım bir tane.
Sonra fırını yaparım.
Tohumum arttı. Hemen kürek yapmalıyım. Küreğimin olması lazım. Aynen. Neden direkt toprağım varmış. Nasıl oldu tarlam?
Güzel mi? Yanlışlıkla şey, şey yapabilirim. Üstüne düşebilirim. Ben hemen oraya şey yapıp fazladan şeyim olursa hemen koyarım.
Düşme var ya vallahi üstüne atlarım.
Yanlışlıkla düşersem. Heh.
Tamam. Bir. Allah! Ver. Video çekiyor mu?
Bir şey oldu mu? Çekiyor hala.
Allah!
Bilgisayar düşürdün. Seni tebrik ediyorum. Ya kırılsaydı? Arkadaşlar ödüm patladı.
Senin mi patladı?
Benim de patladı.
Ben bir gün olacak. Zaten bekliyorum bir gün olmasını.
Gördünüz değil mi? Şans Allah'tan benim değildi. Bir de kardeş olsaydık. Düşünemiyorum.
Siz benim ekranımı görün. Boş verin benimkini. Neyse tamam.
Acaba ikimize kızardı.
Benim tarlam hazır. Ben buraya bir dükkan açayım.
Benim tarlam hazır olmak üzere.
Bakayım. Uf. Sence bu mu daha çok satar, bu mu?
Ah. Ama Alp abi ya.
Hı.
Benim bu şey kömürüm de yok.
Bu duymuyor. Kömürün yok biliyorum evet. Ama sana şöyle bir şey.
Gidemem de şimdi onu yapmak zorundayım.
Neyi?
O şeyi.
Kömür toplayabilirsin biliyorsun değil mi? Her yerde var kömür.
Bak bunları da elleme ha.
Hı?
Bunları da elleme.
Akşam oluyor.
Oyun da kendini kaydediyor. Bilgisayar nasıl düştü öyle ya?
Çat. Allah'tan bir yerine bir şey olmadı.
Bak örneğin gel senle bir ara madene gidelim.
Aa, tamam.
Birlikte sen orada kömürleri topla.
Yanlışlıkla şeyi kırdım.
Bak ben böyle burada yetiştiriyorum biraz bak.
Görmedim ki.
Bak bak.
Bakacağım.
Şöyle bak.
Acaba Alp abi bana da bir tane verir misin?
Bunlardan.
Onlardan değil.
Neyden?
Tohumlardan. Şu, benim hiç tohumum kalmadı. Baksana. Çok az yerim kaldı.
Bakayım. Varsa vereyim. Bak altmış dörtlük varmış.
Ay teşekkür ederim.
Ama benden satın alacaksın ekmeği.
Tamam.
Heh.
Ben de sana kömür hediye ederim.
Bana satın al yeter. Ben kömür istesen toplarım.
E te, hepsini atsana.
otuz, otuz dört tane verdim. Yetmez mi?
Tamam yeter.
Hadi uyu.
Şunu ekip hemen geliyorum. Kap, kapım da açık kalmış. Şöyle kapatayım.
İçeride bir ara meşale koy.
Koyarım. Oh.
Ne oldu?
Meşalem de yok. Senin iki yatağın varken benim bir yatağım var. Senin meşalen varken benim sıfır meşalem var.
Çünkü ben daha önce başladım.
Yani ona. O neydi ya?
Başar. Şuraya bir tane kuralım manav.
Nasıl koyuyordum? Hı. Toprak yeter, yetmeyecek. Allah'tan bende çapa var.
Nasıl bir şey yapacağımı buldum.
Yeteceğinden pek emin değilim. Allah Allah, şuradan toplayayım. Yetmedi de. <gasps> <gasps>
Emre direkt kürek alsana.
Küreğim yok. Yaparım.
Bence sen benim dediğim gibi yap. Git taş topla. <coughs> Yavaştan oluyor gibi. Benim dükkanım.
Toprağım bitti. Şuradan şöyle bir tane.
Tamamdır.
Alta gö alta kazacağım. Ataş!
Taş orada değil. Şurada açıkta da vardı ki.
Bana ne?
Öyle gidersen altından lav çıkabilir.
Hem toprak toplamış olurum. <gasps> Ana.
Ne yap?
Ben nereye kazıyormuşum?
X'e bassana iki kere.
He.
Tamam. Üç tane şeyi satmak için ideal. Buraya şey havuçları koyayım.
Tamam konuşma. Ay ba, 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 bazenleri seni kahve içmeye çağıracağım.
Ee, meşalen yok değil mi senin?
Yoktu.
Bu sana bir meşale veren.
Verem. Ay ben, ben de büyütüyorum bak.
Benim benimkiler oluyor gibi. Ben koyuyorum yavaştan chestlerime. Bunlar ödeme sandıkları.
Allah. Allah'tan bende şey var. Aa, yemek koymuştum.
Hı.
Tamam. Bunları da şeker kamışlarını koyayım. Bu neydi? Havuç. Ekmek yapayım şuradan.
Of, taş da taş idare ediyor musun?
Ne yapıyor muyum?
Taş.
Ne yapıyorum?
Taşla.
İdare bir taş vereceğim bana.
Evet.
Niye? Garezin ne bana? Hiç patatesim yok. Patatesler olun çabuk.
Benim bir tane bile patatesim yok.
Dükkanım açıldı.
Ben sana geleceğim ama korkuyorum madenden.
Buğday da satıyorum. Yok buğday değil. Tohum satayım. Tohum da satıyorum. Ekmek de satıyorum. E yok tohum satmıyorum.
Tohum satarsan ben hemen alırım.
Tohum satamam. Buraya ödemeyi yapıyorsunuz.
Neden?
Ne alırsan al. Şöyle e, ekmek dışında beş tane alıyorsun. Bu ne olur? Örneğin şeker kamışı olur. Havuç olur, patates olur, neyse. iki tane veriyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Ama e, ekmek alırsan pardon beş tane alıyorsun. Ekmek iki alıp bir kömür. Bunlardan beş tane alıp bir kömür. Tamam. İnşallah düzgün anlatabilmişimdir.
Anladım. Yani sadece ekmeğe bir bir tane.
Ek, ekmekten iki tane alıyorsun. Diğerlerinden beş tane alıyorsun. Dur, ekmeğim varmış, hemen koyayım.
Aa, alıyorlar.
Şeker, şeker kalmıştı, lazım oluyor. Niye diyeceksin? Kağıt yapıyorsun. Kağıdı ne yapıyorsun biliyor musun? Kağıttan e, şey yapıyorsun. Sen söyle ismini. Kitap. Kitabını da şeylere satıyorsun. Köylülere. Sana zümrüt veriyor, kılıç veriyor. Bir sürü şey veriyor kısacası. Dükkanım açıldı. Bir şey istiyorsan git al.
Heh. on tane gerek bana. Aslında dokuz da yeter. Ay.
Ben dükkanımı bol bol doldurayım da. Buğdayın en karlı yanı bu.
Ne olur altı tane olsun, evet. Bir şey satın alacağım mı Miray?
Şu an almayacağım çünkü hiçbir şeyim yok. Sen de benden alır mısın?
Sen ne açacaksın?
Öf, ben de şey açacaktım. Sen hani şey yapmıyorsun ya.
Ne?
Tohum.
Tohum satmıyorum.
Ben tohum satacağım.
Öyle olmaz o zaman. O zaman herkes senden alır, benden satın almaz ekmek. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.